Tüm sepete cepene ben aşkolar. Bugün sizlerle birlikte Blackpink fanı e, şeyini trollüyoruz. Evet. İsmini selamımızı koymuş. Ben onu düzelteyim, durun. Ben de görünen at. Nerede bu şey? Heh, düzenlemek. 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 Düzen. Neyse böyle olsun. Evet. Selam. Yazalım. Ne? Kim yazıyor bu? Selam biraz bir şimdi. Hmm. Şimdi yalan açacağım aşkım. Ben Jenny Jenny yok onu yazar be ya. Niye olayım? Lisa fanıyım. Lisa oldu. Lisa fanıyım. Evet, şöyle yazalım. Hı. Tamam, ben de Lisa fanıyım. Hmm. Ne diyelim şimdi? Aşkına ben ne diyeceğimi bir bakıp geliyorum. Aşkım. Aşkolar. Aşkolar. Şimdi birisine bir şey söylemem lazım. Size bir şey söyleyeceğim. Söyle, söyleyeceğim. Şuraya dur. Evet aşkım. Söyleyeceğim. Söyle, söyleyeceğim. Evet. Bakalım. Ne söyleyeceksin? Bakalım ne söyleyelim arkadaşlar. Ben yalanlara bir bakıp geliyorum aşkolar. Arkadaşlar şimdi ben aslında aslında lise fanı değildim. Fanı değildim. Tamam, emojilerle aç lan. Evet. Yazıyor. Ne? Ne kadar? Hı. Tamam. Abdurrahman'a söyledim.
Şöyle. <laughs> Sonic'e e, şey yapmak için tam ne şöyle. Hatta ben de Cere fanıymış. Hmm. Bakalım. Şimdi yalandan uyduracağım onlara. Ee, daha sonra öyle şey der. Diyorlar. Neyse bakayım bir yalanlara. Metin de kopyalıydı aşkolar. Orada da gereksiz şeyler yazdığı için gösteremiyorum aşkolar. Evet. Geldim. Şimdi. Lan dur. Lan Abdurrahman'a söyle. Dur. Rahman'a söyle. Hah. Bir de Ros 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 fanı olduğumu söyle. Olduğum bu u söyle. Evet aşklar, bunu yazalım. Bu ne yapacak? Evet. Doğru, Zena diyor. Evet. Zena'dan şeyi bekliyoruz. Bir şey söyleyecek Zena. Söyle söyleyecek Zena. Ma. Evet. Biliyorsun Zena. Sun. Zena. Ay, baş başına bir şey söyleyecekti. Ne o zaman kimin fanı dedi. Neyse. Suzena. Yazıyor. Yazıyor. Kimin fanısı? Rose. Neyse. Rose fanıyım aşkım. Ne? Yiyeyim aşkım. Şöyle yazalım. Aşkım. Şöyle bir pigme kızı gibi olmuş yapalım. Hı, hı. Lan ters öldü. Evet şöyle. Hı. Tamam. Abdurrahman'a söyle. <laughs> Yine diyorum. Evet. Kimin fanı? Ben mi? Evet bakalım bir şey gelecekler mi? Ha, bir şey. Bu senin. Ben mi diyorum bu senin dedi. Salak mıdır bu nedir bunlar?
Bakalım daha başka ne diyeceğim. Ona bir bakıp geliyorum. Kopya şurada var. Bütün şeyler. E, oradan akralarla geleceğim. Normal tıklayamıyorum. Çünkü benim hassas ellerim var. E, bu derasın gibi. Neyse. Şunu kapatayım şunu. Like kapat. Şimdi kendi hesabımı söyleyeceğim. Siz tanıyor. Güven gibi. Tanıyor. Kayra. Ay. yedi yüz kırk yedi. Şöyle bir tane bayrak koyalım. Buraya da ne koyalım aşkolar? Hmm. Bulalım bakalım. Lan nerede? Lan bulamıyorum. Evet. Bulmaya çalışıyoruz. Gözümü kocaman açtım. Aşklar ya, rengarenk bayrak vardı bir tane, o nerede? Abiciğimin de bir, bir şey bayrağı adım böyle bir şeydi. Heh, burada. Evet, bunu koyalım. Hı. Kim o? Benim. Benim. Aşklar beni tanıyacak herhalde. Çünkü benim kanalımı izliyordu bu. Ben görmüştüm. Şu bayrak asılım. Neyse. Evet. Lan atmayın. Lan. Lan. Attılar herhalde. Dur kulübü sileyim bari. Beni attılar. Neyse. Evet. Arkadaşlar burada ben Instagram'da yeni hesap açtım. O yüzden böyle. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Salaklar yine e, şey yaptı. Neyse. Görüşürüz. Bye. Düştü herhalde. Wow. Neyse hadi görüşürüz. Bye bye.